Şirincim. Günaydın. Kahvaltıyı sen mi hazırladın anne? Ay eline sağlık kızım. Ne güzel kahvaltı hazırlamışsın.
Anne senin resmini mi çekiyor bebeğim? Kurban olayım ben sana yüz bin defa seni veren Allah'ıma, ben seni veren Allah'ıma kurban olayım ben sana. Anne sen resmini çekiyor bebeğim, kurban olayım ben seni veren Allah'ıma. Ben seni veren Allah'ıma, ben seni veren Allah'ıma. Sen dünyanın en güzel kızısın. Sen bizimle kahvaltı yapacaksın bebeğim. Sen bizimle kahvaltı yapacaksın bebeğim. Sen bizimle kahvaltı yapacaksın, kurban olayım ben seni veren Allah'ıma, ben seni veren Allah'ıma. Sen dünyanın en güzel kızısın yemin ediyorum. Sen dünyanın en güzel kızısın, kurban olurum. Sen bizimle beraber kahvaltı yapacaksın bebeğim. Benim dünya güzel kızım, dünya güzelim, ben dünya güzelim, ceylanım, ceylanım, kurban olayım ben seni veren Allah'ım, ben seni veren Allah'ıma kurban olayım ben seni, ben seni veren Allah'ım. Ne istiyorsun bebeğim, sen ne istiyorsun kızım? Ne istiyorsun bebeğim? Aha, aha, bebeğim ha. Aha, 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 bebeğim, ha. Kurban olayım ben seni veren Allah'ıma. Bebeğim bizimle beraber kahvaltı yapıyor, kurban olayım o kızıma. Dünya güzelim, dünya. Aha, aha, aha. Dünya güzelim ha. Hadi bebeğim. Hadi kızım kurban olayım ha.
O da Şirin kahvaltısı mı?
Evet. Dünya güzeli kızım, dünya güzelim benim, dünya güzelim benim.
Hadi babana müsaade et de oraya da baban otursun annem. Sen şu diğer sandalyeye geç.
Bebeğim. Ha yukarıda bebeğim, yukarıda kızım ha kurban olayım.
Gel gel burada gel. Burada burada gel bak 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 burada. Kahvaltıyı Melike sen mi hazırladın, Şirin mi hazırladı? Doğru söyle.
Dünya güzelim.
Hanginiz hazırladı?
Dünya güzelim bebeğim. Çatallar da ver bebeğim. Kurban olayım gel kızım gel. Kurban olayım ha ben kızıma.
Ağza bak, ağza bak, ağza. Allah'ım şu ağza ölüyorum ya.
Dünya güzelim, dünya güzelim benim. Kurban olayım ben o kızıma.
Ağza bak.
Gel kızım gel. Dünya güzelim, gel kızım kurban olayım gel gel. Hah, gel kızım kurban olayım gel. Sen dünyanın en güzel kızısın, gel kızım kurban olayım gel gel. Bebeğim gel kızım kurban olayım ha gel. Mamayı koydum gel kızım gel. Gel kurban olayım gel gel gel. Ben seni veren Allah'ıma kurban olayım gel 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 gel.
Göbüşünden babası.
Gel kızım kurban olayım gel. Ayran mı içeceğim bebeğim? Kurban olayım bebeğim.
Menüleri beğenmedi. Beğenmedi. Ne yapıyorsun annem? Tuvaletin mi geldi kızım?
Annesi sen de neden tuvaletini yapan çocuğu çekiyorsun annesi ya? Çok ayıp ya. Gerçekten çok ayıp. İnsanın bir özel hayatı olur değil mi? Özeli olur, mahremi olur. Neyse ki kapımız şeffaf. Tam göremiyoruz içeriği değil mi Şirin'im? Kapat kızım. Hı. Kediler pismiş de öyle diyenler bir izlesinler. Kediler eve tuvaletini yaparmış da bir görsünler. Bak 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 nasıl kapatıyor üstünü. Bakın bakın bakın. Bakın gördünüz mü nasıl kapatıyor üstünü? Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Kontrol ediyor. Daha önceden açık bıraktığım yer kaldıysa diyor. Değil mi kızım? Hadi çık annem. Aferin benim kızıma. Ayaklarımızın kumları böyle paspasa dökülüyor. Gördüğünüz gibi. Paspasımıza delikli. Aa, ay Şirin. Ne güzel bir yatıştı o. Ay. Ay nasıl güzel güneş ablası gibi yattı babası. Ahmet. Gel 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 bak burada kim var gel.
Bebeğim, o kurban olayım benim kızıma. Benim kızıma kurban olayım benim kızıma.
Göbüşünü açmıştı kaçırdın.
Benim kızıma kurban olayım. Sen buraya mı geldin bebeğim?
Çilin.
Dünya güzelim benim, dünya güzelim.
Çilin.
Benim dünya güzelim, dünya. Bebek kızım, bebek, bebek, bebek.
Göbüşünden sevebilirsin babası.
Hmm, benim bebek kızım, bebek, bebek, bebek. Bu benim bebek kızım, kurban olayım benim kızıma. Benim kızıma kurban olayım, bu benim bebek kızım, bebek, bebek. O seni veren Allah'ıma kurban olayım, ben seni veren Allah'ıma kurban olayım. Benim dünyanın en güzel kızı, bu dünyanın en güzel kızı. Bu benim bebek kızım, bebek, bebek, bebek. Kurban olayım sesinin inceliği, nezaketi, her şeyle Emel Sayın benim kızım. İnceliği, kibarlığı, nezaketi, hanımefendiliği değil mi kızım kurban olayım? Benim kızımın diğer adı Emel Sayın. Emel Hanım. Değil mi kızım kurban olayım?
Öyle mi kızım?
Tabii de benim kızım dünyanın en güzel kızı. Benim kızım dünyanın en güzel kızı. Benim kızım dünyanın en güzel kızı. Kurban olayım benim kızıma. Dünyanın en güzel kızı benim kızım. Dünyanın en güzel bebeği, bebeği. Değil mi kızım? Ben o yüzden kızıma, bebeğime bebek diyorum o kızıma. Çünkü daha benim kızım bebek, bebek. Kibarlığıyla kızıma kardeş alacağım değil mi bebeğim kızım? Değil mi kızım kurbanım? Ben kardeşiyle oynayacak o zaman benim kızım kardeşiyle oynayacak. Kurban olayım benim kızıma. O zaman ben kızımı yalnız bırakmayacağım değil mi kızım? Tabi de, tabi.
Kuyruğu. Kuyruğa bak kuyruğa.
Tabi de, tabi de benim kızım, ben kızıma kardeş alacağım benim kızım.
Şirin kardeş mi istiyorsun, damat mı istiyorsun annem?
Yok daha.
Damat alalım.
Benim kızıma ben şey alacağım, ben kardeş alacağım değil mi kızım kurban?
Hayır, damat da alabiliriz babası.
Ben kızıma şey alacağım, kardeş alacağım, kurban olurum ben o kızıma. O benim bebek kızım, bebek, bebek, bebek.
Şirin. Hadi bir Emel Sayın sesini bir duyalım annem. Mama mı yiyeceksin? Ay Şirin'in mama masası. Ay.
Ay ay benim kızım burayı yeni keşfetti. Evet. Güneş ablası da burada müzik dinlerken kuyruğuyla ritim tutuyordu. Şimdi Şirin burayı yeni öğrendi.
Bebeğim. Kurban olayım ben kızıma.
Evet, prenses odası bak. Yemek tabakları, arkada çaydanlık seti tam uyumlandı Şirin'e göre. Değil mi Şirin'im? Aa Şirin'im, burayı sana mutfak yapalım mı annem? Yapalım mı annem?
Yok yok annesi, burası benim bebek kızımın dinlenme odası, dinlenme. Kurban olayım ben o kızıma, değil mi kızım? Aha bak benim bebek kızım dinleniyor ne güzel. Kurban olayım ben o kızıma. Seni veren Allah'ıma, senin o güzel gözlerini seni. Seni veren Allah'ıma ben seni çok seviyorum. Çünkü sen benim bebek kızımsın bebek.
Duyamıyoruz babası.
Sen benim bebek kızımsın bebek bebek, ben seni çok seviyorum. Ölürüm ölürüm senin için. Ölürüm senin için. Kurban olurum ben sana. Ben seni veren Allah'ıma kurban olurum. Sen dünyanın en güzel kızısın.
Şirin şu hareketlerin aynı Güneş. Bak sevdikçe nasıl böyle kibirleniyor.
Evet.
Sevdikçe nasıl kibirleniyor.
Tabii o benim bebek kızım. Bebek bebek. Dünyanın en güzel kızı bu kızım.
Hiç bir tanesini onları kırmaz dökmez. Şimdi orada Efes olsaydı oranın altını üstüne getirmişti Efes. Bu arada her videoda Efes'in kafası şey kulaklarını çınlatıyoruz da bir gün de Efes'lere gidip Efes'i çekeceğim inşallah. Değil mi kızım?
Bebeğim.
Şirin orası senin yatak odan mı yoksa? Aa mutfak değilmiş, yatak odasıymış babası.
Hmm. Dünya güzelim, kurban olayım.
Aa bak bunları da Semih yengesi Eskişehir'den almıştı, bize hediye getirmişti galiba Eskişehir'de. Sakın onları kırma, tamam mı? Semih yengenin hatırası annem.
Dünya güzelim. O yüzden mi geldin bebeğim? <laughs> Sen buraya o yüzden mi geldin? Ben seni veren Allah'ıma kurban olurum. Ben seni veren Allah'ıma. Sen dünyanın en güzel kızısın, yemin ediyorum. Burası senin yatak odan, o yüzden mi geldin kızım? Ben seni veren Allah'ıma kurban olayım. Sen dünyanın en güzel kızısın. Sen dünyanın en güzel kızısın. Sen dünyanın en güzel kızısın. Yemin ediyorum sen dünyanın.
Bir saniye bir saniye. Ahmet bir saniye ağzını çekmek istiyorum.
Sen dünyanın en güzel kızısın, kurban olayım.
Kapattı. Çilin o dilini bir çekseydim keşke, bir görselerdi senin gerçek yüzünü. Gerçek yüzünü bir görseleydi çenin.
Benim benim bebek kızım, bebek, bebek kızım ben sadece babasını açar. Değil mi kızım, kurban olayım? Babasıyla konuşurken açar. Değil mi kızım? Benim dünyanın en güzel kızı benim bebek kızım, bebek, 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 bebek. Seni veren Allah'ıma kurban olayım ben seni veren Allah'ıma, seni veren Allah'ıma. Kurban olayım ben bu kızıma. Ben bu kızıma kurban olayım ben bu kızıma.
Hani ağzı hani? Dur gidecek dur. Aa acıkmış babası.
Hmm.
Aman.
Lütfen birisi Şirin'i sevebilir mi? Mama yiyecek.
Tabi de tabi de. O benim bebek kızım.
Hı, tamam.
Ha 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 ha.
Vallahi yiyecekti, birden bir baktı ki beni seven yok.
Tabi de.
Niye yiyeyim ki dedi.
Tabi de benim bebek kızım. Ha, ben mamasını yiyecek. Annesi benim kızım. Benim bebek kızım annesi mamasını yiyecek. Kurban olayım ben o kızım ona veren Allah'ım. Ha, tabi de evet evet evet.
Küçük hanımı böyle seveceğiz yerken.
O benim bebek kızım bebek bebek.
Bütün evde herkes onun hizmetçisi çünkü.
Dünyanın en güzel kızı.
Çünkü biz ona hizmet etmek için varız.
O kurban olurum onu veren Allah'ıma. Onu veren Allah'ıma kurban olurum. O dünyanın en güzel kızı kurban olurum. Babasıyla yiyecek babasıyla değil mi kızım kurban kahvaltısını yapacak benim bebek kızım. Heh.